Kardeşim! Geri al, geri! Ay Kazım kardeş, ne haber? İki pullu bir ilma haber abi. Ya şoför milletinin dertten başka ne haber olur be? At kuyruğunda sinek gibi yaşıyoruz işte. Ya öyle deme, iyi olur inşallah. Sen istersen olur be abi, eyvallah. Ya abi be, bana hala bir filmde rol verdirtmedin ya, mahalleye madara olduk be. Sağ ol. Adımız Artist Kazım'a çıkmış ama hiçbir filme giremedik yani. Sayende. <laughs> bir sırasını bekliyorum, olursa iyisi olsun. Aslan abicim, <laughs> bu cigara da o biçim ha, anlarsın ya. Bak diyorum, beyaz perdeye bir tırmanayım abi. Benim oynadığım sinemayı bütün şoförler kara borsa edecek diyorum yani, o biçim. <laughs> Söz Kazım, esaslı bir rol bulacağım sana. Yavrum, helal öpeyim abicim. Sağ ol, sağ ol. Hadi güle, güle güle Ekrem abi, koçum. Eyvallah Kazım. İyi bak kendine, ha. lazımsın bu memlekete. Mahzun, geliyor! Kazım abi geliyor! Nasıl Kazım abi? Dediğim gibi değil mi? Ne oldu sana be Kazım abi? Çarpıldın mı yoksa? Vallahi billahi çarpılmışsın! Ben anlarım insanın Ayy! halinden! Allah canını alsın ki çarpılmış! Yalan mı Kazım abi? Aşık olmadın mı? Eski aşkını hatırladı galiba! Ah ne kızdı be! Mahalleden bir geçti mi ile esnaf kaldırma dökülürdü! Şiirdi vallahi, Kazım onu ilk görüşte evliya çarpmışa dönmüştü. Hoş kızdı, hoş! Kadın ipiyle kuyuya inilir mi be? Önce verdi gazı, verdi gazı... ...Sonra da tak aldı geri vitese. Şoför dedi, geçti gitti. Ulan şoförse adam değil mi be? Onun aşkı yanında arzuyla Kamber'in aşkı mahcup kalırdı. Çok vefalı aşktı, hala unutamadı. Şansım <laughs> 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 abi geldi. Olan pire, affettin mi abini? A Ayıp ettim, kızmadım ki. <laughs> Aslan ulan, bilirim, aşk vaziyetlerinde anlayışlı teressindir. Sağ ol abi. Bu sabah dikiz aynasında görünce ne diyorum? ...Zihniyatımın freni tak patlıyor verdi bir Bir heyecan sardı anladım, bir ateş kaplıyı verdi her tarafımı. Sonra birden Leyla canlandı gözünde. O kız, bu kız derken. Kazım abinin olduğu buz, tekmil kanım aktı gitti sanki damarlarımda. Kadınlar öyledir abi, ben bilirsin çakarım aşk hissiyatını. Vallahi aşkın mülasasını özetlersek, aslında kadın milletine güvendim mi salata? Ekerler hıyar turbu gibi adamı, kalırsın orta yerde. Sen gel de böyle bir millete yüz ver bakalım. Vallahi yüz değil, astar bile verirler abi. Doğru olan pire, hem söveriz, hem de severiz mübarekleri. Kadın kadındır, iyidir yani. <laughs> e ee, hadi, bütün iyi kadınların şerefine. <laughs>